Merhaba arkadaşlar. Bugün koyun yetiştiriciliğinde oldukça önemli bir konu olan vitamin ve mineral takviyelerinden bahsedeceğiz. Evet, hepimizin bildiği gibi koyunlar doğal yaşamlarında otlaklarda beslenerek ihtiyaç duydukları pek çok besin maddesini alabiliyorlar. Ancak modern koyunculukta her zaman işler bu kadar basit olmuyor. Çünkü koyunların ihtiyaçları yaşam dönemlerine, beslenme şartlarına ve bulundukları çevreye göre değişiklik gösterebiliyor. İşte tam da bu noktada vitamin ve mineral takviyeleri devreye giriyor. Şimdi şöyle bir düşünelim. Siz bir koyun yetiştiricisisiniz ve sürünüzden maksimum verimi almak istiyorsunuz. Bunun için öncelikle koyunlarınızın sağlıklı olması, üreme performanslarının iyi olması ve yavruların sağlıklı bir şekilde büyümesi gerekiyor. Ancak bu hedeflere ulaşmak için koyunların vücutlarının ihtiyacı olan tüm besin maddelerini alması şart. İşte vitamin ve mineral takviyeleri tam burada hayat kurtarıcı bir rol oynuyor. Peki koyunlara vitamin ve mineral takviyesi ne zaman yapılmalı? Bu sorunun cevabı aslında birkaç temel döneme bağlı. Örneğin koyunların bağışıklık sisteminin zayıfladığı mevsim geçişlerinde bu takviyeler oldukça faydalı olabilir. Çünkü mevsim değişiklikleri sırasında koyunlar stres altında kalabilir ve bu da hastalıklara karşı dirençlerini düşürebilir. Böyle zamanlarda özellikle bağışıklık sistemini destekleyen vitamin E ve selenyum gibi mineralleri vermek, koyunların hastalıklara karşı daha dayanıklı olmasını sağlar. Bir diğer önemli dönem ise koyunların gebelik süreci. Gebelik özellikle dişi koyunlar için oldukça yorucu bir süreçtir. Bu dönemde hem annenin sağlığını hem de yavrunun gelişimini desteklemek için vitamin A, D ve E ile kalsiyum ve fosfor gibi minerallere ihtiyaç duyulur. Özellikle gebeliğin son 6 haftasında yapılan doğru takviyeler, sağlıklı bir doğum ve yavrunun iyi bir şekilde gelişmesi açısından kritik öneme sahiptir. Doğum sonrası dönemde oldukça hassastır. Doğum yapan bir koyun hem yorgundur hem de yavrusu için süt üretmeye başlamıştır. Bu nedenle enerji ihtiyacı artar ve vücudu hızlı bir toparlanma sürecine girer. Bu süreçte vitamin B kompleksi gibi takviyeler koyunun enerjisini artırabilir ve süt verimini destekleyebilir. Ayrıca doğum sonrası bağışıklık sistemini desteklemek için yapılan takviyeler de oldukça faydalıdır. Şimdi biraz da koç katımı dönemine bakalım. Bu dönem koyunların üreme performansını en üst seviyeye çıkarmak için kritik bir zamandır.
Özellikle koça gelme döneminde selenyum ve vitamin E gibi takviyeler koyunların döl verimliliğini artırabilir. Bu tür takviyeler sadece üreme performansını değil, aynı zamanda yavruların sağlıklı bir şekilde gelişimini de destekler. Tabii ki sadece özel dönemlerde değil, genel beslenme yetersizliğinde de vitamin ve mineral takviyeleri yapılmalıdır. Özellikle kış aylarında ya da meraların yetersiz olduğu dönemlerde koyunlar otlaklardan ihtiyaç duydukları besin maddelerini alamayabilir. Bu durumda yemlere katılan vitamin ve mineraller ya da serbest bırakılan mineral blokları ile koyunların besin ihtiyaçları karşılanabilir. Özellikle D vitamini, kalsiyum, fosfor, çinko ve magnezyum gibi maddeler bu dönemde oldukça önemlidir. Koyun yetiştiriciliğinde her şey sadece yemle sınırlı değil. Bazı durumlarda koyunların stres altında kaldığı, hastalandığı ya da zayıf düştüğü zamanlar olur. Örneğin kırkım dönemleri, taşınma, aşılama gibi süreçler koyunlar için oldukça streslidir. Bu dönemlerde yapılan vitamin ve mineral takviyeleri koyunların bu stresi daha kolay atlatmasını sağlar. Özellikle vitamin B grubu ve enerji artırıcı takviyeler burada çok işimize yarar. Peki bu takviyeler nasıl yapılır? Aslında burada birkaç farklı yöntem var. En yaygın yöntemlerden biri yemlere vitamin ve mineral eklenmesidir. Bu yöntem hem kolay hem de ekonomik olduğu için birçok yetiştirici tarafından tercih edilir. Bir diğer yöntem ise mineral bloklarıdır. Bu bloklar merada serbest bırakılır ve koyunlar ihtiyaç duyduklarında bu bloklardan tüketir. Ayrıca enjeksiyon yöntemi de özellikle selenyum ve vitamin E gibi maddelerin doğrudan verilmesi için kullanılır. Ancak bu yöntemin bir veteriner kontrolünde yapılması şarttır. Unutmadan şunu da söylemek gerekiyor. Her takviye her koyun için uygun değildir. Çünkü koyunların ihtiyaçları yaşlarına, cinsiyetlerine, sağlık durumlarına ve bulundukları çevreye göre değişir. Örneğin genç bir kuzunun ihtiyaçları ile doğum yapmış bir koyunun ihtiyaçları aynı değildir. Bu nedenle takviyelerin bir veteriner kontrolünde ve ihtiyaç analizi yapılarak verilmesi çok önemlidir. Aksi halde yanlış dozajlar ve gereksiz takviyeler koyunların sağlığını olumsuz etkileyebilir. Kısacası arkadaşlar, koyun yetiştiriciliğinde vitamin ve mineral takviyeleri doğru zamanda ve doğru şekilde yapıldığında büyük bir fark yaratır.
Bu takviyeler sadece koyunların sağlıklı bir şekilde büyümesine ve gelişmesine yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda verimliliği artırır ve sürü yönetimini kolaylaştırır. Ancak unutmayın, bu tür uygulamalar uzman bir veterinerden destek alınarak yapılmalıdır. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Eğer bu bilgiler size faydalı olduysa beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca bu konuyla ilgili sorularınızı ya da kendi deneyimlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Bu konuyu daha detaylı öğrenmek ve koyunlarınıza doğru zamanda, doğru şekilde vitamin ve mineral takviyesi yapabilmek için açıklama kısmında sizin için hazırladığımız kapsamlı bir bilgilendirme metni bulunuyor. Orada hangi vitaminin hangi dönemde gerektiğini, dozajları ve dikkat edilmesi gereken noktaları bulabilirsiniz. Açıklamadaki linke tıklayarak bu bilgileri mutlaka gözden geçirin. Unutmayın, bilinçli bir yetiştirici olmak, sürünüzün sağlığı ve verimliliği için büyük bir fark yaratır. Şimdilik hoşça kalın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.